Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Nihayet o gün geldi. Nihayet diyorum çünkü bu incelemeyi bekleyen gerçekten de çok fazla insan var. Vivo X200 Pro'nun bugün detaylı olarak incelemesi yapacağız. Baştan şunu söyleyeyim, gerçekten çok uzun bir inceleme olacaktır diye tahmin ediyorum. O yüzden dakika dakika video içinde neler bulabileceğinizi aşağıda açıklama kısmında paylaşacağım. Zaten o timeline alanında göreceksiniz. Hani dilediğiniz yerden incelemeyi izlemeye başlayabilirsiniz. Şimdi yani bu telefonla ilgili hakikaten çok fazla şey var söylenecek. Ama öncelikle sizlerden gelen sorulardan başlayalım. Çünkü bana mesela ben bu telefonu, ilk bu telefonla tanışmamız tabii ki lansman dönemindeydi. Ekim ayında tanıştım ben bu telefona ve sanıyorum Türkiye'de yani Vivo X200 Pro'yu benden daha fazla kullanan hiç kimse yoktur diye düşünüyorum. Çünkü biz işte Çin'den o telefonları aldık ve benim o dönem telefonum yoktu. Şahsi bir telefonum yoktu ve ben buna hattımı taktım. Sağ olsun Vivo Türkiye'de telefonu benden almadı ve telefon son noktaya kadar artık, yani en son noktaya kadar yani bende kaldı ve daha sonra telefonu göndermek durumunda kaldım. Fakat telefon geldi, herhalde bu telefonu da yani Vivo Türkiye'de artık herhalde geri almaz diye umut ediyoruz. Yani kullanırız çünkü bir şekilde. Belki testlerde falan da kullanma imkanına sahip oluruz. Neyse, şimdi ben bu telefonla ilgili şunu söyleyeceğim. Yani bu telefonla ilgili bana mesela en çok gelen sorulardan bir tanesi şuydu. Özellikle işlemcisiyle ilgili çok fazla soru geldi. Ki ben bu işlemcisiyle ilgili soruları cevap vermek açısından da bu telefonun böyle bir ön bakış videosunda bu telefonun işlemci performansını çok net bir şekilde gösteren oyun performanslarını da orada paylaşmıştım. Hangi oyunun hangi grafik ayarlarında açıldığını oradan görebilirsiniz. Gene bu video içinde de paylaşacağım ama yani şunu net bir şekilde söyleyelim. Snapdragon 8 Elite Yonga seti arkadaşlar hangi ayarlarda hangi oyunları açıyorsa bu da aynı ayarlarda aynı oyunları açıyor. Tabii ki Antutu testi yaptın mı diye soran da çok fazla insan oldu. Abi Antutu tarafında nasıl bir fark ortaya çıkıyor? Bize nasıl bilgi verirsin dediniz. Ben şu anda zaten paylaşıyorum. Antutu testini de yaptım. Antutu test tarafındaki sonuçlara baktığımız zaman %10 civarlarında arkadaşlar Snapdragon 8 Elite Yonga setinin bir tık daha hızlı olduğunu görebiliyoruz. Ama arada büyük bir fark var mı diye soruyorsanız yok. Özellikle MediaTek Dimensity 9400'ün arkadaşlar bu işlemcinin ultra versiyonunun geleceğini de belirtelim. Muhtemelen o ultra versiyon geldiğinde göreceksiniz Snapdragon 8 Elite Yonga setinin o arkadaşlar işlemci mutlaka mutlaka üzerine çıkacaktır ki bu bile çok ciddi anlamda zorluyor. Bununla beraber yine sizlerden gelen sorulardan bir tanesi de abi telefonun arayüzü nasıl? Telefonun arayüzü akıcı mı? İşte FunTouch arayüzü mü? Origin OS mi diye soru soran da çok fazla insan oldu. Şu anda da sizle bu telefonun arayüz hız performansını sizlere gösteriyorum. Arkadaşlar herhangi bir hızlandırma falan kesinlikle yok. Son uygulamaları kapatıp tüm uygulamaları tek tek açtığımda şu anda gördüğünüz gibi bir performansa imza atılıyor. Vivo X200 Pro gerçekten de arayüz tarafında çok ama çok hızlı bir telefon. Bunu alan insanların kafasında hız tarafında ya da arayüzle ilgili en ufak bir soru işareti kalmamasını da belirtelim. Şimdi yine bu telefonla ilgili bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi şu. Abi bu telefona Origin OS arayüzü gelecek mi diye soru soran çok fazla insan var. Arkadaşlar Çin'e gittiğimiz zaman hem Türkiye'nin hem bildiğim kadarıyla Rusya'nın Sanıyorum Dubai falan da var arkadaşlar. O bölgede var. PR yöneticisi sevgili Alan bana dedi ki evet Volkan, bu telefonlara Origin OS güncellemesi gelecek. Hatta bundan sonra yani Vivo X300 serisinde muhtemelen Funtouch arayüzü yerine direkt olarak Origin OS ile beraber telefonları görebileceğiz dedi. Bunu bana kendisi söyledi. Ben de onun bana söylediğini sizlere iletiyorum. Yani bu telefona yarın güncelleme gelmezse arkadaşlar valla kendisiyle iletişime geçin derim. Bununla beraber yine bu telefonla ilgili en çok sorulan sorular ama en çok sorulan sorular, bir defalarca söylememe rağmen arkadaşlar en çok sorulan soru şuydu. Abi bunun mini versiyonu var. Evet, ben de inceledim. Çin'de zaten bununla ilgili video da çekmiştim. Bu telefonun mini versiyonu Türkiye'ye gelecek mi dediniz? Arkadaşlar yine Alan'ın bana söylediğini söylüyorum. Hayır, kesinlikle X200 Pro'nun arkadaşlar mini versiyonu Türkiye pazarına satışa sunulmayacak. Ama bana şunu söyledi. X300 serisiyle beraber ki Dubai'de yine seninle beraber olacağız dedi bana. Bir sonraki lansmanın Dubai'de olacağını da belirtmiş oldu böylece. X300 Pro Mini gelirse ki geleceğinden eminim dedi. O telefon mutlaka mutlaka Türkiye pazarında da satışa sunulacaktır dedi. Yani X200 Pro Mini'yi bekleyenler hiç beklemeyin. Bence X200 Pro'ya yoğunlaşın. Şimdi birçok insanın tabii sorduğu sorulardan bir tanesi de abi X100 Pro'ya göre açıkçası bu telefon nasıl diye soru soracaksınız. Açıkçası bunları yan yana koyduğumuz zaman zaten şu anda siz de görüyorsunuz tasarım anlamında X200 Pro'nun arkasındaki kameranın X100 Pro'ya göre bir önceki modele göre daha büyük bir kamerayla geldiğini söyleyebiliriz. Ortadaki yuvarlak kamera modülünün büyüdüğünü söyleyebiliriz. Yandan baktığımız zaman da açıkçası X200 Pro'nun bir tık daha kalın olduğunu söyleyebiliriz ama bunun hatırlarsınız ki pilden olduğunu da belirtmemiz lazım. Zira X100 Pro'da 5000 mAh pil gücü varken bunda 6000 mAh pil gücü var. Ve bu da zaten biraz sonra pil tarafında söyleyeceğim. İnanılmaz bir pil performansına bu telefon imza atmasını sağlıyor. Yani o pil performansını gördükten sonra muhtemelen şunu söyleyebilirsiniz. Evet abi, yani biraz daha kalın olsun ama ben böyle bir pil performansı alayım muhtemelen diyeceksiniz. Çünkü gerçekten de aşırı inanılmaz bir iyi pil performansı var. Şimdi bazen böyle incelemelerde çok kamerayla öne çıkan bir telefonsa şöyle diyoruz, yani işte bunda şöyle bir özellik var. İşte telefon özelliği olan bir kamera diyoruz falan telefonlara. Abi bu yani telefon özelliğini falan boş ver. Bu bayağı bildiğin kamera abi. Bugüne kadar gerçekten görmediğimiz manyakça bir teknoloji bizlere sunuluyor. Kamera tarafında gerçekten telefon tek kelimeyle inanılmaz. Zaten biraz sonra çektiğim örnek görselleri paylaştığımda ne demek istediğimi gerçekten çok daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. Şimdi telefonun madem kamerasından bahsediyoruz, burada bir virgül koyalım ve telefonun kamera arayüzüne şöyle bir yakından bakalım. Daha sonra da kamera yeteneklerini sizlere tek tek anlatacağım. Arkadaşlar madem bir kamera telefonu, kamera arayüzüne mutlaka sizlere göstermeden devam etmek istemiyorum. Ben kameraya tıklayalım. Bakın kameramız direkt olarak açıldı. Şimdi en başta tabii ki anlık çekim var. Anlık bir çekim yapıyorsunuz. Özellikle sosyal medya için bunu kullanabilirsiniz. Manzara fotoğraflarını buradan bakın kullanmanızı özellikle öneriyorum. Şimdi bakın manzara modunu açtığım zaman bakın şurada hemen köşede bir tripod modu açıldı. Yani eğer bir manzara fotoğrafı çekiyorsanız bunu tripodla ya da masaya herhangi bir şekilde telefonu sabitleyerek önüne arkasına bir şeyler koyarak arkadaşlar bir manzara fotoğrafını tripod modunda çekebilirsiniz ama abi tripodumuz yok, Sabit bir şekilde de telefonu koyamıyorum diyorsanız bunu arkadaşlar kapatarak da tripod modunu kapatarak da arkadaşlar fotoğraf çekebiliyorsunuz. Portre modumuz var. Yani bu telefonun zaten en önemli özelliklerinden bir tanesi portre modu. Ya işte burada baktığınız zaman 23 milim var, 35 milim var, 50 milimetre var, 85 milimetre ve 135 milimetre gibi farklı farklı arkadaşlar odak uzaklıklarında portre fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bakın burada da farklı Zeiss efektlerini arkadaşlar bakın buradan kullanıyorsunuz. Zeiss'ın burada farklı farklı efektleri var. Bunları kullanabiliyorsunuz ve bununla beraber bakın buradan da diyaframı dilediğiniz gibi ayarlama imkanına sahipsiniz. Şöyle söyleyeyim, F16'ya getirdiğiniz zaman arka tarafın hiç blurlanmadığını görürsünüz ama buradan f1.4'e f0.95'e gittikçe arkanın çok daha blurlandığını görürsünüz. Benim genellikle size tavsiyem f2.0'da kullanmanız daha doğal sonuçlara imza atabiliyorsunuz. Burada da farklı Zeiss modları var. Zaman içinde kendi Zeiss modunuzu da burada bulacağınızdan adım kadar eminim. Tabii ki burada portre ile beraber ana fotoğraf modumuza girdiğimiz zaman burada ana fotoğraf modumuzu görebiliyoruz. Şimdi burada benim söyleyeceğim şey şu, bakın burada bir tane Zeiss modu var. Zeiss yazıyor. Burada farklı fotoğraflar, farklı renk skalalarına sahip fotoğraflar çekme imkanına sahipsiniz. Parlak, dokulu ya da Zeiss arkadaşlar renklerini kullanarak, ki ben genellikle Zeiss'i kullanıyorum. Bunu buradan kullanabiliyorsunuz. Eğer bir makro fotoğraf çekmek istiyorsanız telefoto makro sensör sayesinde arkadaşlar süper makro moduna geçiyorsunuz. Zaten burada direkt olarak şu anda neyi çektiğinizde size ana kamerayla beraber burada bir ön izleme yapıyor. Yani orada çektiğiniz şeyin içinde kaybolmanızın da bu şekilde önüne geçilmiş durumda. Bunun da altını çizelim. Abi farklı efektlere kullanmak istiyorum diye soruyorsanız da bakın burada farklı efektler de var. Farklı filtreleri de buradan kullanma imkanına yine burada sahip oluyorsunuz. Zaten şu anda gördüğünüz gibi direkt olarak gece modu çalışmaya başladı. Video tarafına girdiğimiz zaman da şöyle söyleyeyim. Dolby Vision desteği arkadaşlar bu telefonda yer alıyor. Bunu açtığınız zaman daha parlak, bakın daha parlak fotoğraflar çekme, özür dilerim videolar çekmeniz de burada sağlanıyor. Bu telefonda mükemmel bir OIS desteği var ama ekstradan bir arkadaşlar stabilizasyon istiyorsanız da burada ultra stabilize sistemini de açmanız yine mümkün hale getirilmiş. Bununla beraber burada arkadaşlar bizim çözünürlük tarafında nasıl çekmemiz gerektiği de bizlere gösteriliyor. Benim genellikle sizlere tavsiyem 1080p'de 60 FPS çekmeye çalışın. Özellikle Instagram'a video atarken bu şekilde çekip video atarsanız çok daha az kayıp olduğunu görebileceksiniz. Çünkü siz eğer 4K'da 60 FPS ya da 4K'da 120 FPS çekerseniz, ki bu telefonda bu özellik de var. Özellikle bunları Instagram'a attığınızda Instagram'ın bunu upscale yapmaya çalışırken bit frame'inin de düşmeye başladığını göreceksiniz. Üçüncü parti Cap gibi bir uygulama kullanmıyorsanız benim size genellikle tavsiyem 1080p'de abi 60 FPS videolarınızı çekin. O şekilde Instagram'a en yüksek kalite ayarlarında yüklemeyi de unutmayın. Böylece hani Android telefondan Instagram'a video attığımda iyi çıkmıyor gibi eğer kafanızda bir soru işareti, böyle bir algı varsa bunun da önüne geçmiş olacaksınız. Portre video modumuz var. Portre video takdir edersiniz ki arka tarafın blurlanarak videolar çekilebilmesini sağlayan bir özellik. Bakın burada diğerleri diye bir özellik var. Bence bu da yine önemli bir özellik. Burada birçok dediğim gibi farklı farklı seçenekler var ama ay modumuz burada yer alıyor. Gece modumuz otomatikman geçiyor ama burada da gece modumuzun bulunduğunu görüyoruz. Bakın bir de burada sahne modu diye bir mod var. Bu sahne moduna tıkladığınız zaman Özellikle bir konsere gittiyseniz, konserde bir arkadaşa fotoğraf çekiyorsanız mutlaka bu sahne modunda kullanmanızı şiddetle öneriyorum. Bu arada telefonda 2x 3.7x optik ve 10x'te hibrit zoom olduğunu belirtelim. Zaten ben geçtiğimiz günlerde iki kıta arasında bu telefonla zoom performansını göstermiştim. Avrupa yakasından Anadolu yakasındaki pankartın videosunu çekmiştim. Hatta onu izleyelim ve bu videoya öyle devam edelim. Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün acayip bir şey yapacağız. Bugün ne yapacağız? Bakın şu anda Anadolu tarafındayız ve biraz sonra ben Avrupa'ya geçeceğim. Ve hemen şurada bir tane pankartımız var. Vivo X200 Pro yazdı bu pankarta. Peki ne yapacağız bu pankarta? Bu pankartı açacağız ve Vivo X200 Pro ile ta Avrupa'dan Anadolu yakasına zoom yapacağız. Bakalım nasıl çıkacak. Hadi gelin yola çıkalım. Arkadaşlar şu anda Avrupa yakasına geldik ve Vivo X200 Pro ile biraz sonra Anadolu yakasına zoom yapacağız. Bakalım nasıl bir fotoğrafa imza atacak, çok fazla merak ediyorum. Tam şu anda 100x'te fotoğraf çekiyorum. Bakın tam 100x'te fotoğraf çekiyorum karşıda. Bakalım nasıl bir sonuca imza atmış. Ben de aşırı derece merak ediyorum. Bu arada ne kadar iyi netliyor. Hep beraber göreceğiz. Bakalım nasıl çekmiş. Ben de çok merak ediyorum. <laughs> Vivo yazısını görebiliyorum abi. Çok güzel ya. Şu anda arkadaşlar bakın şu anda tam tamına iki kıta arasında Vivo yazısını net bir şekilde görebiliyoruz. Tam karşımızda Vivo yazısı iki tane kıta arasında gördüğünüz gibi mükemmel bir çekim bizlere burada sunuluyor. Tam tamına karşıda Anadolu yakasında ve ben şu anda Avrupa yakasındayım. Avrupa yakasından Anadolu yakasına gördüğünüz gibi Vivo pankartını burada görebiliyoruz. Bu da gerçekten de hepimizi şaşırtan bir şey oldu. Tebrikler Vivo. Şimdi yine sizlerden gelen bir soruyu cevaplayarak arkadaşlar yola devam edelim. Şimdi Vivo X100 Pro'yu göstermiştim. Tamam mı? Burada telefon burada. Şimdi bu telefonda biliyorsunuz 1 inç kamera sensörü var. Ve bu telefonda arkadaşlar 1 inç kamera sensörü yok. 1 bölü 1.28 inçlik arkadaşlar bir kamera sensörü var. Şimdi bu konuda açıkçası eleştiri yapan arkadaşlar var. İşte abi işte 1 inç sensör kullanılıyor da işte 1.128. Ya abi şimdi bunda 1 inç kamera sensörü var da bak bunda IMX989 var arkadaşlar. Yani bir önceki nesil kamera sensörü kullanılıyor. Burada ise Sony'nin yeni nesil LYT sensörlerine geçiş yapılıyor. Yani bu yeni nesil kamera sensörü sayesinde aslında orada sizin kafanızdaki 1 inç sensör daha iyidir algısının tamamen yıkıldığını görüyoruz. Bunu zaten önümüzdeki günlerde bu telefonla X100 Pro ile X200 Pro'yu karşılaştırdığım zaman da net bir şekilde göreceksiniz. Evet, fotoğrafçılık tarafında her zaman şunu biliyoruz. Yani işte daha büyük sensör daha iyidir. Ama sensör teknolojisinde yenilenmiş nesillerle beraber çok ciddi gelişimler de görüyoruz. İşte LYT sensörleri de tam olarak bize arkadaşlar bunu sunuyor. Şimdi ben bu telefonun böyle kamera Özellikleri şöyle, kamera özellikleri böyle 50 megapiksel f1. Abi hiç bunlara falan filan girmeyeceğim. Teknobaron.net'i açın. Orada tüm zaten teknik özellikler var. Bu telefonda Samsung üretimi HP9 200 megapiksel bir telefoto lens var. Şimdi benim anlamadığım şey şu. Ya arkadaş sen Samsung'sun. Bu telefonda mesela kendi telefonlarını bunu kullanmıyorsun. Rakibine veriyorsun. Rakibin de senden çok daha iyi bir periskop lens geliştiriyor. Hakikaten anlamış değilim. Bu telefondaki bu periskop lens sayesinde bugüne kadar görmediğimiz arkadaşlar fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Zaten az önce arayüz tarafını gösterdim. Yani ben Avrupa yakasından Anadolu yakasında çok da büyük olmayan arkadaşlar 2 metreye 2 metrelik bir Vivo yazısını zoom yaparak çekebildim abi. Gerçekten inanılmaz bir performans. Bununla beraber çektiğim örnek görsellere baktığınız zaman da bizleri bile inandırmayan, bizlerin bile inanamadığı zoom performanslarını bu telefonda görebildik. Bir tapınağın arkadaşlar çatısını çektim. Hatta böyle elimle de gösterdim parmağımla nereye çekeceğimi. O tarafa zoom yaptığımız zamansa hiçbir şekilde kayıp olmayan arkadaşlar bir zoom performansı burada görebildik. Figürlerin kanatlarındaki detaylara kadar net bir şekilde görebiliyoruz. Çok uzakta bir bina çektiğim zaman binanın tam ortasında bulunan mavi renkli küçük yazıya zoom yaptığımda ise hiçbir şekilde kaybın olmadığını görüyoruz. Tek kelimeyle muhteşem bir zoom performansı bizlere sunuluyor. Bakın arkadaşlar ben çok fazla telefon incelemesi yapan, çok fazla amiral gemisi telefonlarla haşır neşir olan bir insanım. Bugüne kadar böyle bir teknoloji gerçekten görmedim. Şimdi size iki tane farklı fotoğraf getireceğim. Bir Selin Hanım'ın fotoğrafını getireceğim. Şimdi mesela Selin Hanım'ın böyle portre fotoğrafını çektim. Şimdi böyle fotoğrafa baktığımız zaman ya evet ya bunu birçok telefon böyle çekebilir diyorsun. Okey tamam, bir şey söylemiyorum. Fakat abi zoom yaptığımızda Selin Hanım'ın tek bir telinin, saçının telini bile telefonla ayırabildiğini görüyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde benim de yine portre bir fotoğrafım çekildi. Bu portre fotoğrafımı arkadaşlar zoom yaptığım zaman saçlarımın tel tel ortamdan ayrıldığını, arkadan ayrıldığını görüyoruz. Arkadaşlar normalde bunu yazılımla yapan telefonlar oradaki saçları tamamen blurlayarak hiçbir şekilde bütünlüğe almıyor. Hani bir laf vardır, kalite ayrıntıda gizlidir diye. Gerçekten bu telefonda ayrıntıya girdikçe bambaşka bir kalite görüyorsunuz. İngiltere'de arkadaşlar Big Ben'e gittik. Şöyle uzaktan böyle bir fotoğrafını çektim. Gerçekten çok başarılıydı. Daha sonra buna 100x zoom yaptığım zaman abi ortada böyle bir sonucu imza atıldı. Şu anda bu gördüğünüz görüntüye inanabiliyor musunuz? Ben soruyorum abi, hangi telefonda var böyle bir özellik? Gerçekten inanılmaz. Yani ben fotoğrafı çektikten sonra kendim şaşırıyorum abi çektiğime. Böyle bir şey hayatımda hiç görmedim. Böyle bir teknoloji hayatımda hiç yaşamadım. Gerçekten inanılmaz bir zoom performansı bizlere burada sunuluyor. Doğru yerde doğru ışıkla inanılmaz zoom performanslarına imza atabilirsiniz. Bunu çok net söylüyorum. Çünkü telefonda bulunan periskop lens 200 megapikselle beraber de birleştiğinde bugüne kadar görmediğimiz uçuk kaçık zoom performanslarına telefon imza attığını görüyoruz. İşte şimdi bazı markalar işte geniş açı 50 megapiksel yap falan diye övünüyorlar ya, zaten bu telefonda uzun zamandan beri geniş açılarda 50 megapikseli zaten görüyoruz Vivo'da. Adamlar orta segment telefonlarına bile bunu koyuyorlar. Bugün çıkmış bir tanesi amiral gemisi telefon yapıp ya işte biz diyor 50 megapiksele çıkart falan. Vay Alkış yani. Alkış diyoruz seni falan. Abi bu telefonda bir geniş açı sensör var. Tek kelimeyle muhteşem. Ana kamerayla hiçbir şekilde fark olmayan fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Telefon çok ama çok güçlü arkadaşlar kamera tarafında. Ya bu telefonu satın aldığınız zaman gerçekten bir telefon satın almıyorsunuz. Bir kamera satın alıyorsunuz. Ve zaten şu anda da gördüğünüz üzere muhteşem kamera performanslarına bu telefon imza atıyor. Ön tarafta 32 megapiksel bir selfie kamera var. Şunu söyleyebilirim. Selfie tarafında da mükemmel işlere imza atılıyor. Bu tarafta da en ufak bir sorun yok. Özellikle mesela gece performansının da bence oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Çok düşük ışıklı ortamlarda bile çok net fotoğraflar çekebiliyorsunuz selfie kamerasıyla. Bu da yine telefonun güçlü yanlarından birisi. Özellikle bir tane fotoğraf çektim arkadaşlar. Yani şunu paylaşmadan edemeyeceğim. Çünkü ben fotoğrafı çok beğendim. Portre modunda çektim. Çinli bir hanımefendiyi çektim ve bence muhteşem çıktı. Hani Vivo'nun eğer böyle bir fotoğraf yarışması olursa kesinlikle bunu göndereceğim. Bu tarz fotoğraflar çekebilirsiniz. İnanılmaz bir performansa imza atıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tek kelimeyle muhteşem bir kamera performansı bu telefonda var. Tekrar söylüyorum yani biraz hani tekrar tekrar söylüyorum aynı şeyi ama gerçekten böyle düşündüğüm için söylüyorum. Bu telefonu satın aldığınız zaman gerçekten bir telefon satın almıyorsunuz. Bir kamera satın alıyorsunuz. Ve o kameranın da telefon etme yeteneği var. Instagram'a falan filan da fotoğraf yükleyebiliyorsunuz. Bu anlamda muhteşem bir performansa imza atılıyor. Telefon sadece kamera tarafında değil, mesela ekran tarafında da çok ama çok iyi. 6.78 inç boyutunda bir ekranımız var. 2800'e 1260 piksel, yani buna 1.5K da diyebilirsiniz, artık 2K da diyebilirsiniz nasıl derseniz. 20'ye 9 formatındaki bu ekran 452 ppi yoğunluğa sahip. 1 milyar renk desteğiyle beraber geliyor. 120 Hz ekran tarım hızı, HDR10 Plus ve Dolby Vision desteği de yine bu telefonda yer alıyor. Bir amiral gemisi telefondan zaten 4000'in üzerinde parlaklık beklerdik. Bu telefonda 4500 nits tepe parlaklığı var. Bununla beraber bu telefonda Armor Glass adı verilen arkadaşlar bir koruma var. O koruma da şu anda gördüğünüz gibi en ufak bir şekilde telefonun sorun yaşamamasını sağlıyor. Şu an görüyorsunuz abi. Şu an atıyorum ama gördüğünüz gibi abi hiçbir şey olmuyor. Bunu da söyleyelim. Yani en ufak bir sorunla karşı karşıya kalmıyorsunuz. Bu telefonda IP68 ve IP69 sertifikaları da var. Bunun da altını çizelim. Ama ben her zaman söylüyorum yani telefonları abi suya çok da fazla sokmayın. Ama 1,5 metreye kadar 30 dakika su geçirmezlik özelliğinin bu telefonda yer aldığının altını çizelim. Şimdi birçok insan tabii ki bu telefonla ilgili sorusu şu. Abi bu telefon kaç güncelleme alacak diyorlar. Arkadaşlar bu telefon kutudan Android 15'te beraber çıkıyor. Android 16, Android 17, Android 18 ve Android 19 güncellemesini alacak. 2030 yılının sonuna kadar da 2030'dan bahsediyorum arkadaşlar. Bu telefona Google güvenlik güncellemeleri verilmeye de devam edilecek. Bu da yine markanın vermiş olduğu garantilerden bir tanesi. Yani bu telefonu aldığınız zaman 5 yıl boyunca güvenlik problemleri yaşamadan, güvenlik güncellemesi problemleri yaşamadan, Android problemleri yaşamadan, güncellemeleri yaşamadan arkadaşlar bu telefonları kullanmaya devam edebileceksiniz. Az önce detaylarını verdik ama biraz dediğim gibi işlemciden bahsedelim. Yeni nesil bir işlemci MediaTek Dimensity 9400 Yonga setten bahsedelim. Bu da 3 nanometre üretim sürecine sahip. Aynen Snapdragon 8 Elite Yonga seti gibi. Bir adet 3.63 GHz'den çalışan Cortex X925 yeni nesil çekirdek var ve bununla beraber de 3.3 GHz'den çalışan 3 adet de Cortex X4 çekirdeklerinden oluşuyor.
4 adet de 2.4 GHz'de çalışan Cortex A720'ler arkadaşlar bu telefona eşlik ediyor. Immortals G925 arkadaşlar GPU'su telefona eşlik ediyor. Bizim kullandığımız telefonda 512 GB hafıza ve 16 GB de sistem belleği var. Ya bu telefonun fiyatını karşılaştırırken kendisine amiral gemisi deyip 12 GB RAM'le gelen telefonlarla da karşılaştırmanızı, bu anlamda karşılaştırmanızı özellikle öneriyorum. UFS 4.0 desteği tabii ki telefonda yer alıyor. Bunun da zaten az önce arayüz tarafında gösterdim. Hem uygulamanın açılma tarafında hem telefonun sıfırdan açılma tarafında hem de şu anda gördüğünüz gibi oyun içindeki deneyimin daha da arttırılması adına oldukça önemli olduğunu biliyoruz. Farklı farklı oyunları gösteriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi tüm oyunları zaten en yüksek ayarda, en yüksek FPS değerinde oynayabiliyorsunuz. Oyun tarafında kafanızda en ufak bir soru işareti olmasın. Zaten oyun testi tarafında çok daha detaylı bir arkadaşlar ön inceleme videosu paylaşmıştım. Daha fazla oyun deneyimini görmek istiyorsanız da oradaki videoya gidebilirsiniz. Ama şunu söylemeden geçmek istemiyorum. Bu telefonda, evet bu telefonu bir oyuncu telefonu değil ama bu telefonda bir oyun modu da var. Peki bu özel oyun modu nasıl çalışıyor? Biraz ona bakalım ve incelememize öyle devam edelim. Arkadaşlar bu telefonda tabii ki ya oyun modu diye bir mod var. Bunu göstermeden de geçmek istemiyorum. Daha önce birkaç sefer bunu göstermiştim ama şu anda görüyorsunuz, bakın burada birçok oyun aracı var. Bunları buradan kullanabiliyorsunuz. Özellikle oyuncuların ben oyun oynarken, ki ben de çok fazla yapıyorum. Bunu zaten şu anda açık. Yani aramaları reddet diye bir seçenek var. Arama geldiği zaman direkt olarak reddediyor ve bu konuda da bir sorun yaşamıyorsunuz. Sesinizi değiştirme modu var. E-sports modu var falan. Tabii e-sports modunu aldığınız zaman daha profesyonel, özellikle renklere sahip bir oyun oynamanız da mümkün. Burada bence yani en güzel özelliklerden bir tanesi şu: ekran kaydını buradan alabiliyoruz. Ekran görüntüsü alabiliyoruz. Parlak kilidi diye bir kilit var arkadaşlar. Buradan parlaklığımızı da burada kilitleyebiliyoruz. Yani oyun içine parlaklık düşmesi gibi bir durum oluşmasın diye bunu yapabilirsiniz. Benim en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi şu: atıyorum telefonunuzda bir şey yapmak istiyorsunuz ve tabii ki burada küçük pencereye bunu al dediğiniz zaman şu anda oyun arkadaşlar hiçbir şekilde kapanmıyor. Oyun burada devam ederken siz telefonda herhangi bir şey yapmak istiyorsanız bunu yapma imkanına sahip olabiliyorsunuz. Kesinlikle çok güzel düşürmüş bir ayrıntı. Hemen şuraya tıkladığım zaman tekrar büyük ekranda oyunu görebiliyoruz. Bununla beraber burada oyun araçlarıyla beraber şurada performans modu diye bir mod var. Bu geldiği zaman ilk size arkadaşlar şu anda gördüğünüz dengeli modda başlıyor. Benim size direkt olarak tavsiyem bunu boost modunu almanız. Boost modunu aldığınız zaman da işlemci ve GPU en üst seviyede çalışıyor. Bakın burada yenileme hızını da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Tabii ki en yüksekte bırakmanızı sizlere özellikle öneriyorum. Bu örnekleme oranına dokunma ile ilgili tabii ki bir özellik var. Yani sizin burada dokunma hassasiyetinizi arttırıyor. Bunu da oyun oynarken mutlaka mutlaka en yükseğe almanızı şiddetle öneriyorum arkadaşlar. Bir oyun oynarken mutlaka mutlaka oyun arayüzünde arkadaşlar hemen şuradan bunları mutlaka yapılandırdıktan sonra oyun oynamaya başlayın. Şunu da göstereyim. Mesela atıyorum Instagram'da bir şeye bakmanız icap oldu. Buradan direkt olarak Instagram'a bakabiliyorsunuz ya da diyorsunuz ki abi ben yok Instagram'la beraber, hatta şöyle göstereyim bakın. Facebook'u açacağım diyorsunuz. Bakın Instagram buraya alıyor ve Facebook'u direkt olarak açıyor. Eğer Instagram lazım olursa direkt olarak Instagram'a buradan basabiliyorsunuz. Hakikaten çok güzel düşünülmüş ayrıntılar bunlar. Hemen bakın bunu da buradan kapatalım. Oyun oynayan İnsanların oyundan çıkmadan da birçok şeyi bu anlamda yapabilmeleri sağlanmış. Bir oyuncu telefonu olmamasına rağmen bu kadar geniş çaplı bir oyun arayüzü sunulması da kesinlikle ama kesinlikle takdire şayan bir durum arkadaşlar. Hatta açamadım da, evet şuradan açarsam daha net olacak. Hem kameraya bakıp <laughs> hem oyun alanını açalım, kusura bakmayın. Dediğim gibi oyun alanında bize bunları sunuyor. Şimdi oyundan bahsettik, arayüz dedik. Takdir edersiniz ki buradaki en önemli şeylerden bir tanesi de pil performansı. Bu telefonda 6000 mAh pil gücü var ve kutu içinden de 90 wattlık hızlı şarj desteğiyle beraber geliyor. Bu arada 30 Watt'ta kablosuz şarj arkadaşlar telefona entegre edilmiş durumda. Yani bazı markaların amiral gemisi modellerinde kablolu şarjı bile bundan daha az. <laughs> Hani bunun da altını çizmek lazım abi ya. Şimdi diyeceksiniz ki abi peki bu 90 watt işte şarj aleti işte 6000 mAh ne kadar süre şarj edeceksiniz? Bunu test ettim, bunu anlatalım. Saat 20.20'de bu telefonda %1 pil varken arkadaşlar bu telefonu orijinal şarj aleti ve şarj kablosuyla şarja taktım. Saat 20.50'de yani 30 dakikanın sonunda bu telefonda %58 pilimiz vardı. Saat 21.15'te yani teste başladığımızın tam 55. dakikanın sonunda ise telefonun %100'e kadar şarj olabildiğini gördük. Yani 6000 mAh pil gücü 90 Watt'la beraber 55 dakikada şarj oluyor dersek yanlış da bir şey söylemiş oluruz. Ama şunun da altını çizelim. Bu telefonu evden çıkmadan yarım saat bile şarj etseniz emin olun tüm gün boyunca size yetecek bir şarj performansı bizlere sunuluyor. Tabii ki video izleme tarafında da arkadaşlar test yaptım. %100 pilimiz varken bu telefonda 24 saatlik bir videoyu açtım ve bu video 17 saat boyunca telefondan gösterildi. Arkadaşlar 17 saatin sonunda bu telefonda hala %48 pil vardı ki bugüne kadar aldığımız en yüksek değer bu telefonda. Tabii birçok insan şunu da soracak. Peki abi oyun tarafında pil performansı nasıl diye. Tabii ki onu da yaptım. Saat 13.15 itibariyle bu telefonda arkadaşlar %56 pil varken bu telefonda oyun oynamaya başladım. Ve oyunun sonunda da birinci oldum. Saat 14.15'te yani 1 saatin sonunda telefonda %44 pil kalmıştı. Yani 1 saatte sadece %12 pil tüketti. Bu da yine bugüne kadar gördüğümüz en iyi pil performanslarından bir tanesi. Bunu özellikle %50 civarlarında yapıyorum ki daha doğru bir sonuç çıksın. Eğer bunu %90 civarlarında yapsaydım muhtemelen bu telefon arkadaşlar %8 civarında pil tüketecekti. Ama o da biraz sizi kandırma olacağı için özellikle bunu %50 civarlarında yapıyorum ki en iyi sonuca imza atsın. Ses tarafında ise tabii ki stereo hoparlör var. A ve B kanalları farklı ve desibel testi de yaptım. 24 bit 192 kHz arkadaşlar bir ses desteği var burada. Tabii ki Hi-Res Audio desteğiyle beraber geliyor. Alt hoparlörden çok rahat 110 desibellere falan çıkan arkadaşlar bir ses performansı alırken üst taraftan da 102-104 desibellere varan bir ses performansı alabiliyoruz. Özellikle oyun oynayan kişilerin bu tarafta hiçbir şekilde problem yaşamayacağını altını çizebiliriz. Yine bence telefonda güzel detaylardan bir tanesi şu: Bluetooth 5.4 desteği var ve GPS tarafında da L1 ve L5 desteği var ki ülkemiz için çok önemli bir destek. Tüm bunlar bu telefonda yer alıyor. Ekran içine entegre edilmiş tabii ki parmak izi okuma sensörü bu telefonda yer alıyor. Zaten yani yer almasa şaşırırız ki zaten baktığınızda yani parmak izi okuma sensörünü ilk dünyayla tanıştıran marka Vivo ve burada da takdir edersiniz ki muhteşem çalışıyor. Yani Vivo'nun orta segment telefonlarında da arkadaşlar Muhteşem çalışıyor. Bunda zaten inanılmaz çalışıyor. Yüz tanıma tarafındaysa yani hiçbir şekilde arayüzün açılmadan çat diye yüzünüzü tanıyıp açıldığını görüyorsunuz. Bu da yine bu telefonun güçlü yanlarından bir tanesi. Biyometrik tarafta en ufak bir sorunla karşı karşıya kalmıyorsunuz. Benim bu telefon özelinde arkadaşlar anlatacağım, söyleyeceğim şeyler bunlar. Son dönemde gördüğüm kamera tarafındaki en muhteşem telefonla karşı karşıyayız. Gerçekten verdiğiniz her kuruş paraya değen bir telefon. Uzun sürede kullanacağını düşünürseniz bu telefon şu anda satın alınabilecek en iyi kameralı telefon dersem kesinlikle yanlış bir şey söylemiş olurum. Eğer fotoğraf çekmeye meraklıysanız, mobil fotoğrafçılığı seven de bir insansanız bu telefonla inanılmaz işlere imza atabilirsiniz. Zaten çektiğim görselleri de sizlerle paylaştım. Bence siz benden çok daha iyisini yapabilirsiniz. Benim şimdilik söyleyeceğim, aktaracağım şeyler bunlar. Telefonla ilgili yorumlarınızı mutlaka mutlaka bekliyorum. Bu arada eğer indirim de alabilirsem ekstradan bir indirim kodunu da aşağıda sizlere paylaşıyor olacağım. Mutlaka açıklama kısmına bakın. Ha bir de bu videoyu beğenirseniz de çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.